Evet, A sınıfı motosiklet başladı. Şu an slalom yapıyor. Slalomla başladı. sekize girecek. sekize girdi. Burada motorun kendi gücü yeterli oluyor. Bir daha gaz vermenize gerek yok. Hafif frenle dengeyi sağlayabilirsiniz. Büyük motorlar birinci vitesle giriyorlar. Küçük motorlar ikinci vitesle giriyorlar sekize. sekizi tamamladıktan sonra sarı çizginin üstünden geçecek. İleride yeni U dönüşü manevrasını yapacak. Gördüğünüz gibi sarı çizgilere değmeden çıkması lazım. Gayet güzel. Engel kaçıda düz geliyorsunuz bu şekilde. Manevra yapıp tekrar düz gitmeniz lazım. Ondan sonra burada U dönüşünü yapıyor. Burada duracak. Sonra biraz daha tekrar hızlanacak. Ani fren. Hop. Evet, başarılı.